Dın tı tın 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 tı tın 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 tın.
İnternette gezinirken arkadaşların arasında nereye baksam illa işi kurye olan veya kurye olmak isteyen gençlerle karşılaşıyorum. Şaka gibi ama gençliğin neredeyse yarısı kurye olmak istiyor resmen. Sonrası için de pek planları yok maalesef. Bunda internetin de etkisi çok fazla. İnternette gezinirken markalar tarafından gizli işbirliğiyle üretilen içeriklerde insanlar kuryelerin çok fena para kazandığını sanıyor. Yok öyle bir dünya ballarım. Bakıyorsun o videolara, bizim kuryeler ayda en az 100 bin kazanıyor. Ama nedense özel hayatlarında ortalama bir telefon, ortalama bir kıyafet, giriş seviyesi araç sahibi oluyorlar. 100 bin kazanan biriyseniz çok geçmeden altınıza Tesla çekersiniz, Jeep çekersiniz. 80 bin lira üzerinde para verip iPhone'un en yeni modelini tam paket alırsınız. Ya da o kişiler kuryelerin trafikte en yüksek kaza oranına sahip olduğunu da dile getirmezler. Bu algıyı bilerek yapıyorlar çünkü şirketlerin kuryelere ihtiyacı var. Teknik olarak günde 12 saat çalıştığınız bir işte zaten benzer gelir kazanırsınız. Tabi burada bu işi garsonlukla vesaire kıyaslamayın. Bu durum beni şu yüzden rahatsız ediyor. Kuryelik gibi işler kendinizi geliştirebildiğiniz, devamında daha da iyi yerlere gelebildiğiniz işlerden değil. 5 sene kurye olunca devamında statülü bir iş sahibi olamıyorsunuz kısacası. Birçok işte de başta para kazanma durumu çok yüksek olmaz. Hatta asgari alırsanız bile iyidir diyebiliyorsunuz ama o işlerde kendinizi geliştirebildiğiniz işlerdense 5. yılınızda mesela çok daha yüksek gelirlere ulaşabiliyorsunuz. Kendi işlerimden örnek vermek gerekirse başlarda çizerlikte haftada 10 dolar veriyordu dergiler. Aynı şekilde sahnelerden de 5-6 dolar falan kazanıyordum. Ama bu işlerde tecrübeyi kazandıkça o gelirler de bayağı bir yükseldi. Şimdi ise çizerliği evimde rahat bir şekilde yapıyorum. Sahnelerde hoş dönüşler oluyor. Net bir miktar söylemek zor olsa da güzel diyeceğim bir gelirim var. Bunun da sebebi tecrübeye dayalı bir iş olması. Bunu birçok iş türünde de görebilirsiniz. Evet, piyasada gençleri sömüren çok patron var. Hoşunuza gidecek işlerin de geliri düşük olabilir ama size tecrübe katıyorsa ileride çok daha yüksek gelirlere geçebilirsiniz de. Kuryelik gibi işlerde ise uzun süreli düşünmeyin. Yazlarınızı değerlendirebileceğiniz bir iş olabilir ancak. Meslekler seçerken ilerisinde her yönüyle düşünebileceğiniz meslekler olsun bunlar ballarım. Kolay para aslında zor olandır. Sizin zor dediğiniz de aslında kolay paradır. Çünkü hani zor dediğiniz mesleklerde çalıştığınızda zaten yüksek miktarlara rahatça ulaşabiliyorsunuz ileride. Maalesef bozuk ekonomilerde de kolay paraya meyil biraz daha artıyor insanlarda, gençlerde. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.